IŞİD örgütünün Suriye'deki önemli kalelerinden biri sayılan Menbiç kentinde operasyonlar sürüyor. Kentte ilerleyişini sürdüren Y P G öncülüğündeki Suriye Demokratik Güçleri'nin bölgenin neredeyse dörtte üçünde kontrolü sağladığı bildirildi. Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre Menbiç'te kaydedilen ilerleme iki bin üç yüz kadar sivilin daha kentten tahliye edilmesini sağladı. IŞİD'in militan toplama ve istihbarat merkezi olarak kullandığı Menbiç'ten püskürtülmesi halinde örgüt, Palmira'dan sonra Suriye'deki en ağır darbeyi almış olacak. Bu arada İdlib kırsalındaki Serakip kasabasına bir helikopterden klor gazı içerikli varil bombası atıldığı, aralarında çocukların da olduğu en az otuz üç kişinin gazdan etkilendiği duyuruldu. Sorumlularının kim olduğu henüz bilinmeyen saldırı, Rus helikopterinin düşürüldüğü noktaya yakın bir bölgede yaşandı. Pazartesi günü M I sekiz tipi Rus helikopteri yerden açılan ateş sonucu düşürülmüş, beş Rus asker hayatını kaybetmişti.
Allahu Ekber.